Yaşadım. Eşim de İzmirli. İzmir'i çok severim. İzmir bana göre Cumhuriyet Halk Partisi'nin kalesi olan bir kent değil. Cumhuriyet'in kalesi olan bir kent. Ve merkez ağırlıklı bir seçmen kitlesine sahip. Ve maalesef belediyecilik açısından da çok şanssız bir şehir. İzmir'de sahili, kıyı şeridini, işte Alsancak'ı, Konağın denize yakın kısımlarını çıkarttığınız zaman İzmir'in arka semtleri, özellikle Eşrefpaşa, orada benim adıma yapılan bir park olduğu için biliyorum. Adı da Uğur Dündar Onurlu Yaşam Parkı. Çok ihmal edilmiş. Bugün genç bir belediye başkanı tümden kentsel değişime başlasa belki yaşamı boyunca belediye başkanı seçilmiş olsa dahi bitiremeyeceği kadar ağır bir tablo söz konusu. Ben Muharrem Bey'in